Clio dört klima açılıp kapanma, devreden çıkma ve tekrar devreye girme sorunu çözümü bu arkadaşlar. Isı sondası. Direksiyonun altında, vites kolunun solunda, alt köşede bu şekilde takılı duruyor. Sola doğru çevirip çekiyoruz. Çıkarttık. Ucundaki N T C bozuk. Şu. Bunu değiştireceğiz. Orijinali çok pahalı. Clio dörtte, Megane'da, üçte, ikide hepsinde aynı sistem. Değiştirelim. Takacağım parça da bu. Bunun bir tarafında girintisi var, diğer tarafında yok. Girintili taraftan çıkartacaksınız. Ucunu kesip açıp bu şekilde lehimleyeceğiz. Ayaklarda kaplama var, onları kazımak lazım. Yoksa lehim tutmaz. Kimi tamirci üç buçuk istiyor, kimi tamirci bir buçuk istiyor. Hiç gerek yok.
Geçmedi ya. Hı. Bunu bu şekilde yapıp lehimleyeceğim şimdi. Bantla sabitleyeceğim. Daha sonra uzun bacakları kesebilirsiniz. Evet, lehimledik. İki dakika hemen. Bakıyoruz, gayet güzel oldu. Son ayakları kısaltacağız.